Hmm, neler yapmışsın?
Hoş geldin kızım. Noir'la püre yaptım. Salata da var.
Ellerine sağlık anneciğim.
Diğer etleri de dipfrize kaldırdım.
İyi yapmışsın. Babam nerede?
Odasındadır, gelir şimdi. Ah, al şunu da aklındayken. Şimdi sorar bin kere tutturur. Verdin mi paranın üstünü diye.
Kalsın canım.
Ama yok. Al. Zaten bugün beni deli etti.
Ne oldu yine?
Önce parayı almam diye tutturdu. Alışverişi kendi yapacakmış. Sonra gitti siparişleri almaya. Cebindeki para yetmeyince tabii kös kös döndü, almak zorunda kaldı parayı.
Beni mi şikayet ediyorsun?
Ne şikayeti canım, konuşuyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen niye kasaba gidiyorsun babacığım? Onlar yollarlardı. Parayı da almadan gitmişsin.
Borç yapmadık ya. Verdim eve gelince senin parandan.
Anladım da gerek yoktu. Benim babam kollarında torbalar taşıyarak niye dolaşsın?
Senin baban senelerce elinde torbalarla eve geldi Necla. Evin alışverişini yaptı. Şimdi niye yapmasın? Tamam, alışveriş alışkanlıklarımız değişik. Ama ne varmış? Utanılacak bir şey değil ki bu.
Bizi tanıyor onlar babacığım. O yüzden söylüyorum. Kemal Beyleri de tanıyorlar. Yani Kemal Bey hayatında kasaba girip siparişleri almamıştır.
Bir yanlışlık yaptım, ben aldım. Özür dilerim. Bir daha olmaz.
Ben senin için söylüyorum babacığım.
Ama neyse hadi. Yıka elini yüzünü, değiştir üstünü, oturalım sofraya. Üstüne gitme şunun, yani bugünlerde çok aksi oldu.
Ama gerçekten çocuk gibi davranıyor.
Ama ne çocuk. Ah, ben yıllardır neler çekiyorum bilmiyor musun? Bugün hele. Oo, bana demediğini bırakmadı. Ferhunde'ye benzedim bile dedi. Düşünebiliyor musun?
Aa.
Ya ben iyi olalım, toparlanalım diye güzel güzel hayaller kurdukça bu iyice yerlere batırıyor beni.
Ne diyor?
Şekerim dedim ki, Necla abisini ortada bırakmaz. Mutlaka tutar elinden. Eğer küçük küçük bir dükkan açarlarsa sen de onlara göz kulak olursun. Bu sefer Şevket'in başından hiç ayrılmazsın ki kızın parası da çarçur olmaz dedim. Ay aman yağdı gürledi.
Bir duş alayım ben.
Tamam canım. Sonra gel de ye yemeğini. Benim de içime sinsin. İşe yaradığımı hissedeyim mi yavrum? Hadi çocuğum. Hmm. Hadi kuzum. Oh.